Move with extreme caution.
Abi on on iki on bir arası gergin ara, böyle bir santimlik bir ara var. Oradan görüyorum. Ta ileride. O bir tane hatta bir şey var ya, kola dolabı.
O zaman sağdan ilerleyelim, bizi görmesin.
Gitti şu an.
Yaklaşalım diyorsan.
Soldan, sol dipten gidersek görmez. Sol dip. Sol dip abi.
Tamam, sıraya geçeriz.
Tamam. Düzenek var mı aşağıda?
Yok.
Kapı açık mı?
Kapı nasıl yani? <chuckles> Kapı bundan başka kapı yok abi.
Hayır yani kilitli mi vesaire.
Abi o- omzuma gelin abi, om- omzuma. Omzuma dizilin. Omzumda kalın abi.
Sen gel ben önüne geçeyim.
Abi sağlı manevra.
Şu küçük arayayım diyorsun ilerideki.
Sola gitti herhalde. Aldım.
Sol aralığı alın.
Move and stay there.
Sağa açıldım. Ayrıldım kalkandan.
Adam aldım ben.
Element to T O C.
Yok yok
Suspect secured. Ready for pickup.
Keep going.
sabitim sabitim. Çatışmaya girmeyeceğim gereksiz. Arka arka.
Aldım aldım.
Oğlum ben buraya bakıyorum. Siz nasıl bakıyorsunuz arkama?
Abi adam
Abi adamı, adamı aldım ben. O yüzden öyle oldu ya.
geldim abi, arkandayım.
Move forward.
Şurası açık. Sol da açık. Buraya böyle ilerlemeyelim
Bir dakika abi, bekle
Move and stay
ya.
abi.
there.
Gel gel.
Move over here.
Geri çekilelim. Bu kırmıyor kırmıyor.
You have the right to
Yok normalde.
Delikteyiz.
remain silent.
Taktik ne var? Deliç mi var?
Ready.
Taktik abi, pompa atış yapmak.
T O C.
Talk to lead.
Suspect secured. Ready for pickup.
Ha biraz yakın atmak gerekiyor onu.
Send them our way.
Abi şuradan ilerleyelim gel.
Hemen geliyorum. Oraya sağlı da çıkabiliriz. Şimdi kalkanla nasıl çıksam şöyle çıksam daha iyi olacak.
Hızlıca geçtim abi. Buradan ilerleyelim abi, aynen.
Temiz mi içeri? Tamam. Geldim. Gel gel Samet. Sağ kapı kapalı. Sola bakacağım. Sol açık. Şöyle bir bakıyorum. Ses var içeride.
Hı hı.
Yemedi kimse abi.
Yemedi yemedi. Sakin.
Tezgah arkası sakin. İki kişi. İkisi de tezgah arkasında.
Te- o, hmm, şuradan girse
Ben buraya debriyajla tezgah duvara atar, atarsam siz de diğer taraftan girerseniz bu ikisini alırsınız abi.
Tamam ilerleyelim.
Tamam. Kamera değiştirdim.
Abi dur, bomba var mı bak.
Ama girmeden önce bak bak bak. Ben de şu alana bir bakayım.
Tuzak var. Göreceğim.
Bu iki adam şu an bende.
Copy. Dealing with it now.
Abi ben size işaret verince girin.
Tamam.
Onlar görmüyor sizi aynen. Gir abi içeri, bir şey olmaz.
Tamam. Tamam.
Ama o kapıya çıkma.
Tamam.
Aynen. Tamam. Bir dakika kamerayı şimdi net göreyim abi. Kal abi orada.
Yok yok, ben ilerleyeceğim.
Bas.
Hands up! Don't move! L S P D! Hands up! L S P D! Hands in the air! Hands in the air! Trust me, it's the smart thing to do.
Hala stop mesaj. Ne yapıyor bunlar? İçiyor mu burada?
Hands your hands, look away, and don't move. The other way.
Abi nargile yakmışlar.
Olaya bak.
Zipped up and good to go.
İlk defa burada üç tane bunlara rastlıyorum.
Lead to TOC. Suspect secure.
Girdiğimiz kapıyı kapattım.
No sudden movement.
Ben bunu Salim abi aldı sandım ha.
Kanka önündekini almaya çalışıyorum.
Suspect cuffed and secured.
Tamam. Sivil alıyorum buradaki.
Element to TOC. Suspect in custody.
This is TOC. Trailer standing by.
Element to TOC. Civilian standing by for transport.
TOC reporting. Send them.
Orada içerisi tamamen boş değil mi?
Ne, neresi abi? Bura mı? Ha.
Şu sol. Evet evet evet. Şöyle hızlı bir bakış atalım.
Evet evet buraya ben girdiğimde almıştım. İlk girişteki adamı burada bağlamıştım pardon.
Tamam.
Nereden abi?
Buradan ilerleyelim.
Kamerayı sana
İleri.
Get down and don't move! Put your hands up now! Get down on your hands knees! Up! Hands on your head! Get down! I want to see hands!
geldim.
Bir türlü yediremedim.
Sağa gitti değil mi o?
Aynen abi. Kapı açık, dikkat abi.
Sol. Bir dakika bir dakika kapı açık.
Bu dolanır şimdi arkadan atar bize ha. Ben arkaya bakıyorum.
Nereye düştü ya? Neyse düşsün. Gaz bu. Gaz olunca sıkıntı yok çok. Kaçmış o kaçmış. Hareket etmiş. Kapıyı kapatacağım. Kapattım. İçeride adam. Kapıyı kapattım.
Put your hands up and get down.
Burada burada.
Down on your knees.
Buradaki kapıyı takozladım.
Destek.
Police, hands up!
Geldim.
L S P D, don't move! Put your hands up!
Not interested. You won't have our message.
Don't look at me. You started it.
Ulan F'ye basıyorum ilk orayı çözdük bombaya.
Watch the flank.
Got them all zipped up. Entry team to TOC. One cuff.
T O C here.
Compliant.
Send them our way.
Adamlar profesyonel abi. Savaş gazisi. Watch the flank diyor.
Müzik iyi değil mi ya?
Müzikler açık acı. YouTube telif atmaz inşallah.
Yo yo.
Yok, bunu atamaz ya.
Görüş yok abi. Saat tahmini bir.
Police, down on the ground! Police, don't move! Hands on your
Sağda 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 bir silahla onu alın.
Police, hands up! Drop the weapon now! Get down and put your hands on your head! L S P D!
Drop your weapon!
Arkanız bende.
You have the right to remain silent.
We've got this under control.
Got him.
Anything they say for a
Need to talk. Suspect in custody.
T O C to Notifying trailers.
Ready for transport.
Is in custody. Requesting escort. Move there.
Alacağım onu.
Blame yourself, not me. Cuffs are on.
Yaklaştım size. Arkada silah bırakmışsınız, aldım. Geldim.
I think you got the wrong room.
Ee, abi görüşüm yok. Ama içimde rahat değil.
Öbür taraftan da girebiliriz riskliyse. Ses geliyor.
Yani o zaman şöyle bakalım.
I won't stay locked up long.
Düzenek yok değil mi? Yok. Bir ses geldi ama bir saniye.
İçeride sivil var. Onun sesini aldım bu arada.
I think I know what they want. Put your hands up and get on the ground. Get down now! Not interested.
Sağ.
Sağ, sağ.
Yemedi.
Yemedi. Açıldım birazcık da.
Put your
Bir tane daha sağ.
Yemedi.
Yemedi.
L S P D.
Abi kal orada bir dakika.
Tam, tam Tam sağda, Tam sağda.
Kal abi.
Niye yemiyor ya?
L S P D!
Tuvalete girmiş.
Police! Move it! L S P D! Don't move!
Hiç riske etme kendini. Riske etme, riske etme.
Tamam.
Şimdi.
Yemedi.
yedi yedi yedi.
yemiş. Tamam.
yedi.
Aldım adamı.
Stop moving around.
Kadının yanındayım.
You're safe now.
Diğer odada da bir sivil var.
Great work, entry team. Keep it up.
Civilian ready for transport.
Continue with objective.
T O C. Weapons located.
Lead, this is T O C. Forensics is standing by.
Element, T O C. Civilian is incapacitated.
T O C to lead. Stabilize them and we'll send E M Ts.
Civilian is gone.
Lead to T O C.
T O C
Weapons secure. Light stick out. Chem light.
What the hell is wrong with you? Are you maniacs?
Açılmıyor.
Sit down and shut up. We're not here for you. I'm pissed about it too, believe me. It's not worth it.
Any of you have the number for L S News? We should set the record straight.
Bu arada var ya, noktalayıcısız oynamaya da alıştım ha.
Ee, abi görüşüm yok ama şöyle bir şey var. Buraya buradan mı gidelim, diğer taraftan mı gidelim?
We're not here for you.
Bir kısmını temizleyip diğer tarafa da geçebiliriz.
Hangisi avantajlı?
Tamam. Barış abi diyeyim.
Ya da burayı temizleyip kapıda beklerim ben, siz öbür taraftan dolanın.
Put your hands up and get down!
Çok açılmadan bir solumdaki kapıya bakar mısın? Tamam.
Ses var. Çök abi.
Hands up high! Police, don't move! Police, hands up!
Yedi.
Bekle, ben bir bakayım.
Put your hands where I can see them!
Yemedi yemedi. Bekle bekle şimdi.
Hands up!
Karşı tarafta. Arkasındaki var.
Police, get down!
Right now! Put your hands up! Down on your knees!
Hands up now!
Down on your knees!
Yeter abi, yeter.
Police, drop
Nasıl siktir, mermi Benim mermi yok.
Get down now!
Tamam. İkisi mi var sadece? Sollu çıkıyor.
Çağırıyorum.
Çıktım. Sol sivil.
Abi mermim yok.
Put your fucking hands up! L S P D, don't move!
Turn around and stay still. Move to the side.
Hands up now! Drop to your knees!
Abi ilerlemen lazım.
Kapıyı kapatacağım.
Balkon kapısı açık.
Alıyorum. Alamıyorum, içe girdiler.
Move to the sound of my voice.
Keep quiet.
Turn around.
Suspect isn't going anywhere. Entry team to T O C. Ready.
Entry team, this is T O C.
Complying.
Continue with objective.
nine T O C.
Ay gerizekalı.
Trailers ready.
Kapılara dikkat. Düzeneklere dikkat.
You're not in trouble, don't worry. Good to go.
I'm an accomplice.
Move to T O C. Civilians good to go. Compliant.
Trailers ready.
Weapons safe.
Copy. Dealing with it now.
T O C to lead.
Bitti.
Great job, entry team. Come home for debrief.
Aa bomba.
Stand tall, stand tall, never gonna fall.
Lan bir
Determination in our eyes will rise above it all. Stand tall, stand tall with the challenge we face.
Bomba kapıyı açtı Allah'tan.
We stand proud and chase.
Yok,